Hayırdır?
Aradım açmadın abi.
İşimiz var, gücümüz var.
Yiğit'i aldım. Oğlum bende. Yarın akşam da buralardan gideceğiz.
Velayet sende ama yurt dışına nasıl çıkacaksın?
Hallettim abi.
Kararlısın yani.
Buna şaşacak bir şey yok ki Fikret abi. O benim en doğal hakkım. O benim oğlum.
Nefes.
Ona da bir tercih sunuyorum. Cevabını bildiğimiz bir tercih. Yarın yoğun bir gün olacak. Uğrayamam herhalde. O yüzden her şey için teşekkür ederim. Onun için geldim.
İyi madem. Uğurlar olsun. Ama şunu bil. Yanlış yaparsın. Çok yanlış.
Daha önce de dediğim gibi abi. Ben senin kadar sabırlı bir insan değilim. Sen ne yapacaksın peki? Evlerine girdin. Sofralarına oturdun. Dostları oldun. Şimdi?
O da bende kalsın. Olur mu?
Olur. Sen bilirsin. Artık benim için her şey bitti nasılsa. Hoşça kal Fikret abi.